Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Star TV ekranlarında yayınlanan Duy Beni dizisinin 7. bölüm özetini sizler için getirdim arkadaşlar. Kanat'ın başına gelen kaza herkesi derinden sarsmıştır. Haberi alan Ekim ilk kez Kanat'ı kaybetme korkusu yaşar ve içinde sakladığı duygularla yüzleşir. Ekim her ne kadar kapılıp gitse de göz ardı edemeyeceği bir gerçek vardır. Leyla, bu durumun farkında olan Kanat durumu tamamen değiştirecek bir hamle yapmaya karar verir. Kanat'ın ölümden dönmesiyle derinden sarsılan biri daha vardır. Suna ailesini korumak için radikal ve tehlikeli bir karar alır. Polis kaza olayı ile ilgili çok önemli bir gelişme kaydeder. Melisa ve Ozan Halil'in kaza günü çektiği videoyu öğrenirler. Videoyu Halil'in elinden alabilmek için bir plan yaparlar. Melisa ve Ozan Halil'le uğraşırken çok daha büyük bir oyun kuran biri vardır. Fikret kurduğu oyunla kaza meselesini tamamen kapatacak ve kendi hayatını garantiye alacaktır. Fakat her oyunda bir kazadan bir kaybeden olduğu gibi bu oyuna da bir kurban gerekmektedir.